Söyleyeyim, öncelikle şaşırmadım yani. Çünkü biliyorsunuz konuşan şahsın kendi zaten çok özür dilerim ama şerefsiz bir ırkçının kendisinin ta kendisi yani. Bütün Avrupa'da eğer bir tane örnek varsa Jean-Marie Le Pen falan filan, bunun yanında yani hiç önemli değil. Bunun yanında küçük alırlar. Philip de Winter, seyircilerin bunu bilmesi gerekir. Belçika'da ırkçılıktan damga yemiş. Belçika'da ırkçılıktan dolayı mahkeme davasını kaybetmiş ve süper ırkçı olarak bilinen bir siyasetçidir. Adam daha ayağının tozuyla, bunu dünya alem biliyor, İsrail'den gelmiş. Düşünün yani Gaza'ya bizim gemilerimiz Belçika'dan, Türkiye'den, İrlanda'dan yardım dolusu gemilerimiz girmesi yasaklanırken bu adamı parlamentonun içine aldılar. Yani komik bir olay ama diğer taraftan da çok acı bir olay. Yorumum şu olacak bu adama. Yap, elinden geldiğini yap. Çünkü bir kere ırkçı olduğunu bir kere daha ispatlamış oluyorsun. Konuşmalarını dinledim şahısın, siyasetçinin. Durmadan Tayyip Erdoğan'a, durmadan Türkiye hükümetine ve size, bana, evdeki seyircilerimize hitap ediyor. Diyor ki işte siz hepiniz fundamentalistiniz, siz hepiniz İslam'ı şöyle yaşıyorsunuz, böyle yaşıyorsunuz. Ne acıdır ki bu adama biz bir değil 1000 tane Kur'an-ı Kerim, 1000 tane vesileyle anlatmaya çalışsak ki İslam barış dinidir. İslam'ın hiç böyle bir alakası yok. 1000 tane örnek versek Kanuni Sultan Süleyman'dan, Selahaddin Eyyubi'den ta bizim kendi Fatih Sultan Mehmet'imize kadar bu adam anlamaz. Bu adamın tek amacı, inanın bana çok samimice söylüyorum, İnsanları bölmek, insanları birleştirmek değil. Tayyip Erdoğan'a bugün laf atıyor. Tayyip Erdoğan kadar bizim insanlarımızı bir birleştirsin bir kere. Bugün Türkiye hükümetine laf atıyor. Bir kere Türkiye hükümeti kadar insanlarına sahip çıksın. Yani ondan dolayı Lier'deki camiye gelince ben bir kere cani gönülden destekliyorum onları. Bütün hakları var zaten bunu yapmakta. İki, bu da çok önemli bak. Bunu evdeki seyircilerimiz unutmasın. Gelmeyelim bunların oyunlarına. Şöyle gelmeyelim bunların oyunlarına. Bu adam az önceki söylediğim gibi anadan doğma görevidir. Sana, bana, Müslümanlığa karşı çıkmak. Bırak bu yapsın bunları sokakta. Önemli olan şu. Bir cami müracaatında ruhsat alma konusunda belediye yükümlüdür. Ruhsatın senin o mahalledeki, o semtteki şartlara uygunsa verilir. Bunun toplumla sağ sol görüşle alakası yok. Ondan dolayı bırakın bu adam bağırsın. Çölde tek başına bağıran bir adam gibi biz müracaatımızı düzgün yapalım. Camimizi, minaretimizi ve cemaatimizi bu şekilde organize edelim. Biz her zaman kazanacağız.
Evet, Selahattin Bey'e teşekkür ediyoruz ve söz sizde.